Değerli emekçi kardeşlerim, öncelikle hepinize kolaylıklar dileyerek sözüme başlamak istiyorum. Öyle tahmin ediyorum ki iki bin yirmi beş yılında en çok işçi tarafından sorulacak sorular ve istenilecek cevaplar e, şu şekildedir. Acaba sözleşmeden sonra benim maaşım kaç lira olur? Acaba sözleşme imzalandıktan sonra geriye dönük kaç T L alırım? Acaba promosyon kaç lira olur gibi sorular. Değerli arkadaşlar, bunların sorularını bilmek gerçekten zor. Ya bu sene, bu sene özellikle gerçekten zor ve güç. Geçen toplu iş sözleşmesinde biliyorsunuz herkes olumsuz bir tablo çizerken ben her seferinde arkadaşlar rahat olun, o rakamlar çok yukarı çıkacak. Çünkü seçim var. Seçim bereketinden işçi de faydalanacak demiştim. Fakat bu yıl maalesef sözleşmenin olumlu geçeceğine dair hiçbir ibare yoktur. Hiçbir e, olumlu bir durum yoktur. Öncelikle hükümet kanadından bakalım. Öncelikle bir seçim söz konusu değildir. Seçim olmadığı zaman da e, oy kullanma kaygısı olmadığından dolayı herkesin koltuğu sağlamdadır. E, ekonomi desen ekonominin durumu belli. Ekonomi iyi olsaydı emeklinin ücretleri yükseltilirdi. Ayrıyetten bizden sonra işçinin toplu iş sözleşmesinden sonra memur toplu iş sözleşmesi yapılacak. Burada da dengeleri zaten e, kollayacaklarını Çalışma Bakanı da açıkladı. Çünkü dengeleri bozmazlar. E, hükümet kanadından bu şekilde hep olumsuz, farkındasınız. Gelelim isteyenler tarafından, işçi adına sendikalar açısından. Sendikalar ne kadar direnecek? Sendikalar masaya yumruğunu ne kadar vuracak? Ve elindeki kozları kullanabilecek mi? İşveren taraf, işçi tarafından da sendikalar adına bu soruları sormamız lazım. E, sendikaları göreceğiz. Onlar hakkında şu anda yorum yapmak istemiyorum. Ama hükümet kanadında olanlar belli ortada. İşte bunlar belli olmadığından dolayı biz de sizlere olumlu bir tablo maalesef çizemiyoruz. Evet, ekonomi şartlar ortada.
Az parayla geçinilmiyor. Özellikle tek kişi çalışıp kirada oturan, çocuğu olup okutan kişiler için geçinmek zor. Yani ona baktığın zaman brüt yevmiyenin üç bin T L'nin de üzerine çıkması gerektiğini söylüyoruz. Fakat diğer göstergeler bu şekilde göstermiyor. Şimdi kamuda bizim yevmiyemiz bin dört yüz elli yedi nokta doksan bir T L. Fakat kamuda bin yüz T L'nin üstünde ücret olan kurumlar da var. Şimdi dolayısıyla yapılacak herhangi bir taban ücrette biz çok fazla yararlanamayacağız. Çünkü niye? Bizim tabanımız yüksek. Yapılacak taban ücreti geriki ücretlerde, ya bizden düşük ücretlerin bizim seviyemize ve bizden biraz daha yukarı çıkmasını e, öngörebiliriz, bekleyebiliriz. E, bundan dolayıdır ki e, geriye dönük toplu para ve maaşım kaç lira olacak sorusuna inan ki tahmin etmek bile güç. Hayırlı ki bir tahminimiz var ama bu tahminleri yapıp yaptığımız zaman bir kesim çıkacak diyecek ya o zaman sen buna razı oldun. Yani bu, sen az söyledin, buna razı oldun. Çok söylersen bir kısım çıkıp diyecek ki ya sen de hayalperestse bunlar olacağına inanıyor musun? Dolayısıyla ben bu konuda çok yorum yapmak istemiyorum. Zaten e, gerekçeli kararları açıkladım. Hükümet kanadından ve sendikal kanadından açıkladım. E, burada sendikaların bize yapacağı en güzel güzellik aidatın yüzde elliye en azından, en azından yüzde elliye düşürülmesidir. Dolayısıyla iki bin T L'ye yakın veya iki bin T L'nin brüt olacağı bir yerde her yıl, her ay bin T L cebimde kalır. Yılda da on iki bin T L yapar arkadaşlar. Evet. Maalesef bunlara biz tepki gösterip de aidatı düşürmek için bir araya gelemiyoruz. Yani aidatın ne kadar önemli olduğunu bir saata veya bir bir hediyeye hemen kanıyoruz veya bir yemeğe hemen kanıyoruz. Hemen üye oluyoruz veya <laughs> destek veriyoruz. Ama giden o alınan hediyelerin aidatımızdan alındığını, kendi paramızın olduğunu maalesef unutuyoruz. Her ay o aidat maaşından kesiliyor. Yani her ay bir gün sendika için çalışıyorsun. Neyse bu konulara fazla girmeyeyim. Dolayısıyla bu ücretler belli olmadığı için e, maaşın da kaç lira olacağı hakkında e, ben bir bilgi vermek istemiyorum. Sadece ben şablonu çiziyorum. Diğer yorum sizde kalsın. Şimdi geriye dönük ücretlerle ilgili e, bir de şöyle bir şey var. Kaç ay sonra imzalanacak? Tahminim çok uzamaz. Çünkü biraz erken başlanıldı gibime geliyor. Yani Nisan'ın sonu Mayıs, Haziran'a sarkmaz diye düşünüyorum.
Önce kamu çerçevesi e, sözleşmesi imzalanacak. Daha sonra da yetkili, yetkili sendikalar sözleşme imzalayacak. Yani may, e, varsayalım Haziran'ın birinde imzalandı. O zaman geriye dönük beş aylık alırsın. Geriye dönük yemek ücretli farkların, tediye farkların, ikramiye farkların olur. Paranın yatacağı zamanlarda yüzde yirmi vergiye e, e, girmiş oluyoruz. Biraz daha uzarsa yüzde yirmi yedi vergiye girmiş olacağız. Dolayısıyla bu kez yüzde yirmi yedi vergi dilimine göre ödenecek. Daha da düşecek. Böyle de bir gerçek var ortada. Onun için ya bu konu, bu sorular hep sorulacak. Ee, onun için ben de bu konular için bir açıklama gereği duydum. Gelelim promosyona. Promosyon biliyorsunuz on üç on bir iki bin, yani yıl sonunda on birinci ayın on üçünde e, bitiyor. Tabii bu tarihe kadar bu belli olacak. Ya o tarihe gitmeden e, toplu iş sözleşmesi gibi değil. Yani o tarihten sonra görüşülecek diye e, bir durum yok. O tarih gelmeden, yani onuncu ayın on birinci aya belki de girmeden hangi bankayla kaç liraya anlaşıldığı belli olacak. Daha sonra on birinci ayın on üçünde imzalanacağı için hemen on dördünde de maaşlar yatacağı için o bankaya o para yatmış olacak. Ve tahminimde on ikinci ayda da ee, kaç liraysa herkesin hesabına yatacak. Yani tam on üçünde ihale bittiği için on dördünde de maaşlar yatacağı için hangi bankayla anlaşılmış ise hemen bir gün sonra o bankaya paralar yatacak. Dolayısıyla bir maaş yattıktan sonra da o banka promosyonu vermiş olacak. Kaç T L olur derseniz en son yapılan sözleşmede biliyorsunuz yirmi bin T L almıştık. O zaman benim maaşım, ben kendim baktım, sekiz bin T L idi. Ona göre hesabını yaparsan <laughs> bayağı bir para verilmesi lazım. Ama verilir mi? İnan ki ben verileceğini düşünmüyorum. Çünkü genelde bu kamu bankalarıyla anlaşılmak isteniyor. Çünkü e, Kredi Yurtlar Kurumu diyelim, e, yurtlar olduğu için bütün öğrenci e, ücretleri de o bankaya ödüyor. Bütün öğrencilerin I B A N'ları o bankadan var. E, bütün yurtlara da o I B A N'lar verilmiş. Bir de Ziraat Bankası, yani kamu bankaları diyeyim, e, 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 ilçelerde de olduğu için, bankamatikleri ilçelere kadar olduğu için, her yerde bulunduğu için biraz da ondan dolayı e, kamu bankalarının bir adım önde olduğunu e, düşünüyorum. E, bu sorunun da cevabını ben bu şekilde vereyim. Belli bir rakamlar, şablonlar oluştuğu zaman, yani şu cuma günü tahminim e, Türk İş ve Hak İş ortaklaşa yürüttükleri taslak e, ortaya çıkacak.
O taslak bir ortaya çıksın. Bakalım sendikalar ne istiyor. Daha sonra Çalışma Bakanlığı kendi e, o taslağa karşı kendisi bir masaya oturmak için bir taslak hazırlayacak. Ya bakalım rakamlar hangi seviyede. Ondan sonra yavaş yavaş biz de kendimize göre tahmini olarak hesaplamaları yapıp gruplara atacağız. Sadece bizi takipte kalın. Aldığımız her bilgiyi doğru bir şekilde sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bazen tahmini olur, bazen net olur. Net rakam olmadıktan sonra tahmini yürütüyoruz. Ama net rakam olduğu, olduğu zaman da, ortaya çıktığı zaman da bu sefer net hesaplama yapmış oluyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Kolaylıklar diliyorum.